Asitlerin kalitesi hangi yağ asidi olduğu hücre duvarının dayanıklılığını ve elektriksel yükünü belirler. Eğer doymuş yağlardan besleniyorsanız ya da omega 6'yı özellikle çok fazla alıyorsunuz. Omega 6 yağ asitleri özellikle ekmekte, pirinçte, mısırda, hububatlarda çok fazla bulunur. Ve vücudumuzda omega 3 ile omega 6 arasında bir dengenin olması lazımdır. Bu dengenin normalde birebir olması lazım. En kötü ihtimalle omega 6'nın 4 kat daha fazla olmasına izin verilebilir. Ama ideali omega 3'ün hatta 4 kat daha fazla olmasıdır. Fakat günümüzdeki durum nedir? Günümüzdeki durum şudur. Pirinç, buğday ve mısırla beslenen ya da bu yağları kullanan kişilerde omega 6, omega 3'ün 50 katına kadar fazla olabiliyor. Ve toplumda şu anda bu oran 10 katıyla 20 kattan daha aşağı değil. Ve eğer siz her gün ekmek yiyen, işte pirinç pilavı yiyen, işte yağları kullanan bir kişiyseniz omega 3 kullanmanız kaçınılmazdır. Eğer hücre zarında yeteri kadar omega 3'ünüz yoksa kanser olma ihtimaliniz çok fazla artar. Ve yapılan çalışmalar artık bunlar üzerine. Yani kanseri belirleyen ana faktör hücre zarınızın dayanıklılığıdır ve elektriksel yüklerdir. O nedenle omega 3'ü kullanmanız gerekiyor. Zayıflarken eğer bir kişi omega 3 kullanmıyorsa benim literatürüme göre intihar ediyor demektir. Çünkü zayıflarken hücrelerin duvarlarında da bir zayıflama ortaya çıkar. Ve hücreler yağ asitleri kaybederler. Eğer onun yerine uygun yağ asidini sokmazsa hücre duvarı yani bir anlamı kalmaz. O nedenle omega 3'ü almak gerekiyor. Siz şu sonucu çıkarttığınızı tahmin ediyorum. Eğer omega 6 bu kadar çok fazlaysa demek omega 3'ü günde bir defa mı iki defa mı alınacak diye bir şey söz konusu değil. Siz nasıl besleniyorsanız, eğer ekmeği az yiyen bir insansanız ekmeği çok fazla yiyene göre daha az omega 3 ihtiyacınız olacaktır. Ama sonuçta beslenme düzeninde şu ankinde bir kişinin günde yaklaşık 6 gram omega 3 alması sağlıklı yaşaması için önemlidir. Diyeceksiniz ki bazılarınız aranızdan, efendim ben almadığım halde ayaktayım. Evet, İstanbul'da birçok bina ayakta. Ama sarsıntı olacağı zaman 99 depremindeki gibi hiç umulmadığı zaman da yıkılabiliyor binalar. Siz o yüzden omega 3'ünüzü alın. Onunla ilgili tabii çok çalışmalar var, çok bilgiler var ama gerekli olduğunu bu şekilde ifade etmiş olayım.
Kendi omega 3 sağlık düzeyimizi ölçtürme imkanımız var mı?
Hayır. Çünkü bunlar zaten kanda ölçülen şeyler değil esasında. Kandaki moleküller alınarak indirekt yöntemlerle ölçülebilir. Ancak hücre zarıyla incelemeler yapılabilir. Elektron mikroskobu çalışmalarında gösterilebilir bunlar. Fakat indirekt olarak hücrelerin madde alışverişine göre ihtiyaçlar belirlenebiliyor.
Yani bu peki 10 kat, 20 kat hani şey nasıl, yani popülasyonda böyle bir o ölçülemiyorsa yani epidemioloji,
Bunlar yapılan çalışmaların sonucu. Yapılan çalışmaların sonuçları bunlar.
yani genel bir topluma bir çalışma yapılmamış yani o zaman.
Bir takım... Hayır, nasıl yani?
Yani ölçülemiyor diyorsunuz ya.
Bakın.
Klasik olarak şu anda laboratuvarlarda ölçülebilir.
Hı hı, anladım.
Bunlar ölçülemeyen şeyler değil. Bunlar tabii ki bilim adamlarının yaptığı çalışmalar. Birçok değerler var. Yani ben şimdi burada dediğim gibi tıp dersi konumuna girecek. Bir takım yağ asitleri var.
Tamam, yok, onun için sormadım.
Bir takım birbirine orantıları hesap ediliyor. Ona göre şey yapılıyor. Ama bunlar kanda olan moleküller değildir aslında. Bunlar hücre duvarında yer alan moleküllerdir. O yüzden indirekt olarak ölçersiniz. Yani mesela şu odada bir insan yaşıyor mu yaşamıyor mu göremiyorsunuz. Tahmin şudur. Eğer hiç kimse yaşamıyorsa, burada bir varlık yoksa oksijen oranı değişmez ve karbondioksit artışı olmaz. Ama eğer oksijen oranı düşmeye başlıyorsa ve karbondioksit miktarı artıyorsa belirlenen saat miktarında kaç kişinin yaşadığını tahmin edebilirsiniz.
Tamam,
Dersiniz bu bir saatte burada muhtemelen 3 kişi vardı, 5 kişi vardı gibi.
anladım.
Bu tarzda ölçümlerle ancak indirekt olarak değerlendiriyoruz. Zaten biz şu anda kan tahlilleri de sağlığımızı aslında değerlendirmiyoruz. Sağlığımızın hakkında indirekt olarak dolaylı yoldan, yani sadece görüntüsel olarak bir takım değerlerde bulunuyoruz ve fonksiyonu değerlendirmiyoruz. Bu zaten en büyük bir handikaptır aslında.
Doğru. Bir de bireysel de değil yani çok ortalama bir şeyden değerlendiriyorum.
Evet. Ama dediğim gibi çocuklarınıza küçük yaştan itibaren günde bir tane omega 3 verirseniz normal bir birey beslenen ve küçük yaştan itibaren bir tane omega 3'le idare edebilir. Ama bizler için birazcık geçti. Toplumun şu anda ortalaması, yani bizim yaş grubumuzda 6'dan aşağı değil ne yazık ki, ki şeker, kolesterol, tansiyon, damar sertliği, işte ne bileyim başka problemleriniz varsa bu ihtiyacınız günde 9, 12, 15, 20, 25, 30, 40 çıkabilir. Yani öyle de bir konu var aynı zamanda. Buyurun.
Hap olarak alıyorsunuz değil mi hocam?
Başka şansım yok. <laughs>
Hani beslenme, hani balıktır,
Şöyle, evet. Şimdi bakın hepimiz gene insanız. Denizdeki balıklar gibi düşünelim. Birisi hamsi balığı, birisi palamut olsun, birisi uskumru olsun. Hepimiz aynı bilgim var? Hayır. Ben doktorum, bende tıpla ilgili bilgiler var. İşte mühendis olan var ki mühendisin de makinesi, inşaatı var. Herkesin bilgisi farklı. Müzikle uğraşan var, sporcusu var. Demek ki her insanın bilgisi birbirine aynısı değil. Hepimizde farklı bilgiler var. Peki balıklarda niye hepsinin aynı omega 3 olduğunu düşünüyorsunuz?
hepsinde değil, bazılarında daha çok.
Evet, bazılarında.
Mesela sardalya gibi değil mi? Yoğun.
Omega 3 kimlerde olur? O zaman onu size söyleyeyim. 1. Derin dip balıklarında olacak. Yüzeyel balıklarında omega 3 olmaz. 2. Derin dip balıklarında bile her zaman olmaz. Çünkü soğuk ve akıntının yönü çok önemlidir. Dolayısıyla çünkü omega 3 aslında hayatta bir challenge'dır. Yani yaşam için bir aktivitedir. Ve her balık niye bunu alsın ya da niye yapsın? Gereği yok ki. Hamallık olacak ama yaşaması için gerekiyorsa onu alacak. Dolayısıyla somon balığı bile olsa eğer çiftli yetişiyorsa
Evet.
Hayır, Norveç somonları.
Yani somonun yukarı doğru çıkanında vardır en çok, değil mi?
Olabilir. Evet.
Yani hep tersini itmeye çalışan.
<laughs> Akıntıya ters yönlü. Yani doğal yetişen, derin dip yetişen balıklar da var. Yani somon balığında vardır, şunda vardır gibi bir değerlendirme çok doğru değil. Onu demek için istedim. Ama hamsi balığı gibi balıklarda, palamut balığı gibi onlarda hiçbir şey yok zaten. Ya da çok düşük.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Dediniz ki havuzlara girdiğiniz zaman tabii ki birkaç dakika içinde klordan zararlanıyoruz.
Klor.
Çeşmelerimizde aynı klor akıyor ve bidonlardan su içmek mecburiyetindeyiz diye düşünüyorum.
Evet. Evet. Evet.
Peki siz ne öneriyorsunuz?
Tamam, onu da söyleyeyim de bir soru sorayım. Gerçi bu ankete yaklaşık alacağım cevabı da biliyorum. Sebze meyvesini çeşmede akan suyla mı yıkıyorsunuz yoksa damacana suyla mı yıkıyorsunuz?
Akarsuyu.
<laughs> Evet. Peki bu su eğer içilecek bir suysa niye sebze meyvesi bunu yıkıyorsunuz? İçin. Eğer içilmeyecek bir suysa sebze meyvenizi de damacana suyla yıkayın. Ya da güvendiğiniz su neyse. Şimdi çok güzel bir soru. Damacana suları içmemeniz gerekiyor. Bu bir. Çeşme suları da içindeki klordan ötürü. Çünkü çeşme suları şundan en büyük problem klor. Mikropları öldürmek için hatta fazlasıyla atılıyor. Hatta kokuyu bile hissediyorsunuzdur ve bedenimiz 2 dakika içinde maksimum sudaki kloru tamamen emiyor. Ve sebze meyveler de emiyor. Dolayısıyla benim önerim ne? Suyun içindeki kloru yok edici ama kloru yok ederken sağlık için faydalı olan kalsiyum, magnezyum gibi mineralleri yok etmeyen bir arıtıcı cihaz kullanmanızı öneririm ben. Şeyim bu. Ben öyle yapıyorum.
Piyasada satılan her omega 3'ün kalitesi aynı mıdır? Aşağı yukarı.
Şöyle söyleyeyim, omega 3 aslında elde ediliş yöntemine göre ve içeride bir takım şeylere göre tabii ki farklar gösteriyor. En önemli problem omega 3'ün arıtılmaması. Yani biz denizde yıllarca kirlettik ve özellikle bu ağır metaller ve denizin dibine çöken pislikler, işte bunlar balıkların aynı zamanda gıdası oldu ve derin dip balıklarda en büyük tehlike bu. Ve tabii ki sadece bunlar değil, istiridye gibi birçok kabuklarda da aynı tehlike var. O nedenle omega 3'lerde de ağır metal kirliliği arttı. Tabii bazı firmalar biraz daha kar oranını düşünerek elde ettiği omega 3 hemen piyasaya sürüyor. Bazı firmalar da omega 3'ü arıtıyor. İçindeki ağır metali alıyor.
Distile ediyor.
Tabii ama bu hem bir yani oranı bilmem ama kirliliğe göre epey bir oranda yağ asidinin çöpe gitmesine sebep oluyor. İşlem de maliyetli, zaman alıcı. Maliyetler 2-3 kat artıyor tabii ki.
Pahalı olanları
O nedenle kişiler kendileri hangisini istiyorsa ben tabii ki mümkün olduğu kadar arıtılmış ve işte ya pahalı demek çok doğru değil.
pahalı.
Ama işte arıtılmamışları almamaya gayret ediyoruz ya da almıyorum ya daha doğrusu.
Nasıl öğreneceğiz arıtılıp Madde yazıyor mu o şeylerde?
Üstünde yazıyor. Yazıyor.
Arıtılmış, arıtılmamış olmasını nasıl öğreneceğiz? Nasıl öğreneceğiz?
Zaten firmalar bunu deklare ediyor. Piyasada çok satılanların neredeyse hiçbirisi arıtılmış değil.
Ne kadar doğru ama o da yani.
<laughs> Çok az arıtırlar. Yani dünyada 3-4 marka arıtıyor.
Bir de hocam çok enteresan bir şey yapıyorlar. Ve bu kağıt bardaklar var ya, o bardaklara koyuyorlar.
Evet.
Omega'yı 3'ü içine atıyorlar.
Evet.
O eğer deforme olursa işte bizimki bakın bu kadar kıymetli diyorlar. Bunu zannediyorum bir kimyasalla yapıyorlar.
Kimyasal bir reaksiyon. Esasında gerçeği yansıtan bir şey değil bu.
Değil, değil mi?
Değil. Hayır. Kesinlikle. Bu bir illüzyon esasında.
Tamamen aldatmaca.
Aldatmaya yönelik bir şey. Yağ asidi içinde zaten o dediğim gibi ağır metal olup olmadığını da zaten göstermez. Elde ediliş yöntemine göre bazı yağ asitlerinin asit oranı daha yüksektir. Onların trigliserit formu ve işte ester formları falan var elde ediliş yöntemine göre. Ona bağlı olarak değişiklik oluyor. Şey değil yani.
Hocam tabii çok enteresan bir şey yaşıyoruz günümüzde. Her gün yeni bir ürün pompalıyorlar piyasaya.
Evet.
Omega 3'ü uzun zamandır herkes dile getirdiği için hepimiz kullanıyoruz.
Evet, güzel, iyi yapıyorsunuz.
Şartlanıyoruz malum.
<laughs>
Ama bunun ötesinde şimdi bir de kril yağı diye bir yağ çıkardılar.
Ha, evet, evet, çok doğru.
Bu konuda ne diyeceksiniz?
<laughs> Şimdi yağlar, her sebzelerde bile yağ vardır. Yani kayısıda da yağ vardır, şeftalide de yağ vardır, meyvelerde de yağ vardır. Ve fındıkta da yağ vardır, pamukta da yağ vardır, kanolada da yağ vardır, zeytinde de yağ vardır. Yani birçok gıdanın içinde yağ vardır. Pirincin de yağı vardır, buğdayın da yağı vardır. Dolayısıyla yağ bir molekül olarak gıdaların besin madde içinde yer alır. Fakat bu yağların bir E harfi gibi düşünürseniz yağı, o E'nin yatay kolları bir yağ asididir. Ve bu yağ asidinin türlerine göre o yağın etkisi tamamen değişir. Yani kilit gibi düşünün. Aynı şekilde kilit ama bir işte kıvrımı değişiyor. Kilidi açıyor ya da açmıyor gibi düşünün. Mesela zeytinyağı. Zeytinyağının içindeki yağ asidi genelde hepsi karışıktır tabii. Birçok sadece bir tek yağ asidi yoktur. Ama ağırlık olarak omega 9 yağ asididir. Tereyağı omega 9 yağ asididir genelde. Çoğunlukla. Yoğurt keza aynı şekilde omega 9 yağ asididir. Peynir, süt hepsi bunlar omega 9'dur. Omega 3 neredeyse hiç bunlarda yoktur. Az miktarda omega 6 vardır ve değişik formları vardır. Omega 6 demin bahsettiğim buğday, işte pirinç, mısır yağı gibi şeylerde omega 6 fazladır. Balık yağında da omega 3 yağ asitleri vardır. Yani omega 3 bir yağ değildir. Elde edildiği kaynağa göre balıktan elde edilen bir yağ ya da cevizde de omega 3 vardır. Tabii bu arada bitkisel ve hayvansal kaynaklı omega 3'lerin etkileri tamamen birbirinden farklıdır. Omega 3'lerin değişik molekül yapıları vardır. Onlara göre etkiler de fark eder. Ama sonuçta semizotunda da tabii ki doğal yetişen semizotunda da omega 3 vardır. Yani semizotu yağı neyse kiril yağı da onun gibi bir yağ. Yani özeti kiril yağı da içinden omega 3 elde edilen bir zeytin gibi, buğday gibi, balık gibi bir madde. Dolayısıyla O kiril yağından elde ediyor, bu balıktan elde ediyor, ötekisi cevizden elde ediyor, ötekisi semizotundan elde ediyor ama temelinde omega 3 var. Dolayısıyla kökeni ne olursa olsun elde ettiğiniz molekül omega 3 yağ asidi. Dolayısıyla kiril yağı da omega 3'tür. Dolayısıyla ekstra bir üstünlüğü yoktur. Ama pazarlama tekniği olarak bunlar yapılıyor. Çünkü biliyorsunuz demin sizin dediğiniz gibi piyasaya birçok ürün girer ve piyasaya girdiği zaman en olarak girer. Ya da en kötü ihtimal şöyle. Onun kadar iyiyiz ama daha şöyle bir özelliği falan var gibi. Bunlar hep
O ağır metallerden daha azade olduğunu iddia ediyorlar. Yani ağır metalleri
bildiğim kadarıyla onlar kabuklu bir hayvan.
Evet, kabuklu bir hayvan.
Daha az olduğunu söylemek bir defa kolay değil.
Yani öyle diyorlar tabii, sonuçta bilemeyiz
Evet,
Evet.
onu.
Evet.
tutulması dünyada belli firmalara verilmiş, kısıtlanmış falan falan. Çok hikaye var.
Benim o konuda bilgim yok ama bildiğim kadarıyla dünyada belli gruba tutulması için izin verildiği hiçbir şey yok bildiğim kadarıyla. Yani sadece onun için değil, hiçbir şey için. Herkesin kıta sahanlığı vardır. O kıta sahanlığı içindeki bölgede avlanır. Bizim şansımıza hamsi balığı düşer. Norveç'te somon vardır. Atıyorum Kanada'da da belki kiril vardır. Onlar şanslıdır o zaman. Bize tabii izin vermezler bize. Biz şuradan kirili çıkartalım desek. Yani ama öyle belli bir firmaya izin verildiği gibi bir şey. Onlar gene aldatmaca olduğunu düşünüyorum.
Hocam siz sadece
Hangi suyu içiyorum? Benim için suyun özellikleri çok fazla. <laughs> Ben suya birçok işlem yapıyorum. İlk önce suyu arıtıyorum. Suyu arıtmak çok önemli çünkü içindeki kirleri yok etmek için. Ondan sonra suya ben enerji yüklüyorum, frekans yüklüyorum. Ve öyle içiyorum.
Frekans yüklemenizin özel bir şeyi var mı?
Piyasada satılan onlardan içiyor musunuz?
Tabii tabii satılır, satılır. Hangilerinden?
Piyasada satılan sulardan.
Damacana sularından mı?
Hayır, 5 litrelik veya 1 litrelik
Cam damacana falan var mı?
Şöyle, ben şimdi suyun bekletildiği zamanki oluşan değişikliğe çok fazla girmedim. Esas anlatacak çok konu var ama.
Bir gün onun için sizi çağıralım.
Tamam.
Bu tuvalet tuzu, nane.
Tamam, onu da anlatırım. Su molekülü bekledikçe enerji bağları falan var. Su bekledikçe hani nasıl yaşlanınca derilerimiz sarkıyor, kuruyor ya da sebze meyvelerimiz zaman içinde kuruyor. Su molekülü de bekledikçe tabii ki o ortam şartına bağlı olarak o molekül yapısını bozuyor. Molekül yapısı bozulduğu için o deminki gösterdiğim şekil kayboluyor. O şekil kaybolunca da etkisi azalıyor. Hatta temizleyici etkisinin üzerine kirletici etkisi ön plana geçebiliyor. O nedenle ben suların çıkartıldığı kaynaktan itibaren 3 gün içilmesini de esasında öneriyorum. 3 gündür.
Ama o mümkün değil yani.
Değil. 10 güne kadar bekletilebilir ama her geçen gün suyun şifa verici ve temizleyici gücü azalır ve 10 gün bekleyen bir su da bana göre çamurlu bir sudur. O nedenle suyu en güzeli arıtmak diye düşünüyorum.
Ha, yani o aldığın Suyu arıtıyorsunuz.
Ben hayır hayır çeşme suyunu. Çeşme suyunu.
Ha size
Ne zaman para vereceğiz o kadar canım, gereği yok. <laughs>
ama mesela şimdi burada gerek yok ama mesela ben yazları Bodrum'da yaşıyorum.
Evet.
Orada bildiğiniz yani şey içilebilir bir su değil. Biz şeyde dişimizi bile fırçalamıyoruz yani suyla.
Niçin? Ne, hangi nedenle?
Ya sular sonuçta değil mi, bazıları denizden arıtılarak geliyor.
Anladım.
İşte bazıları kuyulardan çıkan su şey değil yani içilebilecek bir su değil sular.
Anladım.
Tuzlu su falan yani.
Şöyle söyleyeyim, tabii ki her bölgenin değişik suları var ve dediğiniz gibi kuyu ya da deniz suyundan elde edilmesi. Ama arıtma cihazları genelde söylüyorum, bu tarz zararlı şeyleri hepsini tutuyor. Burada bir tek şey söz konusu. Eğer sizin içtiğiniz suda demir oranı yüksekse demiri tutmaz cihazlar. Çünkü onların özellikleri vücut için faydalı olduğu için demiri tutmaya şey değildir. Bakır yüksekse ki zaten Türkiye'de çok öyle bir sorun yok ama bakırı tutmaz ki bu bakırın zaten eksikliğinden de özellikle anevrizmaların olduğu iddia edilir. Beyin anevrizmalarının en büyük nedeni bakır eksikliği olduğu söylenir. Ve bakır eksikliği aynı zamanda demir vermenize rağmen tedavi edilemeyen kansızlık vakalarında da çok önemlidir. Dolayısıyla insan sağlığı için gerekli olan mineraller geçiyor. Fakat bunların belli bir oran üzerinde olması suya hafif acılık verebilir. Ve kalsiyum magnezyum eğer fazlaysa suda bir kireçlenme olabilir. Ama benim gene önerim, sebze meyvenizi neyle yıkıyorsunuz?
Valla onu da ben normal suyla yani şeyle çeşmeden akan suyla yıkamıyorum. Bodrum'da şeye sirke katarak yıkıyorum onu da yani.
Anladım. Yani damacana suyunu alıyorsunuz.
Damacana suyuna sirke katarak yıkıyorum.
Anladım. Yani tercih öyleyse yapabilirsiniz onu da ama dediğim gibi ben arıtma cihazı kullanıyorum ve birçok tanıdığıma da, eşime, dostuma, birçok arkadaşıma, işte kardeşim var orada. O da inşaat mühendisidir. Ama inşaat mühendisi yapmıyor. Televizyon dünyasıyla uğraşıyor. Daha zevkli diye.
Peki hocam enerji yükleme için ne yapıyor?
Enerji yükleme esasında değişik yolları var. Ben biraz tembel yolunu tercih ettim. Özel bir cihaz aldım. O cihazla yükleme yapıyorum. Ama çok değişik yollarla da yapılabiliyor enerji yükleme.
Hocam kireçli sularda magnezyum yüksek mi?
Yüksektir. Evet.
Ha.
Yüksektir. Ve tercih edin.
O arıtma suyunu elektrikli mi içiyorsunuz gene musluktan açıp öyle kullanıyorsunuz yani.
Musluktan açıyorum, tık akıyor. Tabii artıyor.
Evet, onu biliyorum ve tadının
Yani
Akarsu tutmaz.
acı olduğunu da biliyorum yani.
tadı acı demek doğru değil.
Yani.
Alıştığımız tadın dışında başlangıçta olabilir.
İşte o öyle.
Ama bedeniniz o suyu algıladıktan sonra bakın bizim esasında bedenimizde çok önemli özellikler var. Ama biz o bedenimizin fark etme özelliğini yok ettik değişik nedenlerden ötürü. Siz izin verip o suyun bedeniniz tarafından algılanır hale geldikten sonra başka su içemiyorsunuz.
Yani tabii gene semtlere göre değişir. Mesela benim oturduğum semtte ben o sudan başka zaten su içemiyorum da başka yerlere gittiğim zaman benimkinden bile daha iyi ya da biraz daha kötü olanlar olabilir ama her halükarda sağlıklı ve temiz bir su. Bu benim için önemli.
Sebzemizi meyvemizi de mi o
Sebze meyvenizi onunla yıkayın, dişinizi onunla fırçalayabilirsiniz. Hatta bardağınızın içini bile çamaşır makinesi, bulaşık makinesinden çıktıktan sonra dışını değil ama içini onunla yıkamanızı öneririm.
Efendim, bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmek için ilk başta yapmamız gereken nedir acaba sizden öğrenebilir miyim ilk başta?
Esasında su bağışıklık sistemimizin de düzgün çalışması için en önemli birinci maddedir.
Evet.
Bağışıklık sistemimizin tabii düzenli çalışması için vücudumuzda bir elektrik akımı olması gerekiyor. Bir manyetik alan oluşması gerekiyor. Manyetik alan, ben şöyle benzetme yapıyorum. Şu anda hepimiz bir ortamda yaşıyoruz ve rahat rahat yürüyoruz. Çünkü beynimiz bizim bir atmosfer basıncı altında yaşadığımızı hep düşünüyor ve bu ortamı değiştiriyoruz.
Evet.
Ama eğer dağcılık yapsaydık ve dağa çıksaydık, mesela Everest'in tepesine, şuradan şu kapıya kadar şimdi kaç dakikada yürürsünüz? Eğer herhangi bir sağlık probleminiz olmadığını varsayıyorum, sapasağlamsınız, 20, 30, 40 istediğiniz yaşta. Kaç dakikada yürürsünüz?
Evet.
Bir dakika sürmez değil mi? Everest tepesinde buradan oraya kaç dakikada yürürsünüz? Ya da saat mi desem?
Evet.
İnanın bir adım atmanız 10 dakika sürüyor.
Doğru.
Niye? Atmosfer basıncı değişti. Peki denizin dibine dalan dalgıçlarda ne oluyor? Biliyorsunuz orada. Hemen basınç altında, orada basınç arttığı için soluduğumuz havanın içindeki azot eriyor. Azotla oksijenin erime hızları ve kaynama noktaları falan farklı olduğu için eğer yukarı erken çıkarsa gaz haline dönüştüğü için ve tıkamaya sebep olabiliyor.
Evet.
Dolayısıyla şunu için söylüyorum. Eğer yaşadığımız ortamın atmosfer basıncı uygun değilse biz pek çok sıkıntıyla karşılaşırız. İşte hücrelerimiz de bir manyetik alan içinde yaşıyorlar. O manyetik alan hücreye şeklini veriyor. Maddeleri içine almasını ve kirli maddeleri, toksinleri dışarı çıkmasını sağlıyor ve hücrelerin reseptörlerinin iyi olmasını, kan dolaşımının iyi olmasını ve bağışıklık sisteminin düzenli olarak çalışmasını sağlıyor.
Evet.
Aslında yapacağımız en büyük iyilik bedenimizdeki manyetik alanı düzgün kullanmak. Fakat manyetik alanımız pek çok nedenle bozuluyor. Bir yerde ne kadar çok yüksekte gökdelende oturuyorsanız toprakla temas çok önemli.
Oo, evet. Doğru.
Çevrenizde hepimizin var. Telefonlar, cep telefonları, televizyonlar, bilgisayarlar, bütün bunlar bizim manyetik alanımızı bozan etkenler.
Evet. Evet.
Ve dolayısıyla bizim manyetik alanımızı bozan yüzlerce etken içinde düzelten ne var? Düşüncelerimiz de bozuyor aynı zamanda. Duygularımız da bozuyor.
Doğru.
Yani vücudumuz o kadar yalnız ki manyetik alanı kurtarabilmek ve sürdürebilmek için.
Evet.
Burada elimizdeki birinci madde işte su oluyor.
Evet.
Eğer temiz ve sağlıklı su içerseniz, kaliteli bir su, bunun için birinci adım atmış olursunuz. Yeterli değil, gerekli. Gerekli. Yeterli değil. Ama birinci adım.
Hava?
Efendim, ben bu Kişinin yani rahatsızlığında, atom tedavisi aldığında yani cidden yaşadım. Cidden yani daha önce önemsemezdim bu kadar. Ondan sonra bütün ikramım, misafirim olsun, kim gidersem gittiğim yerde hep su ikram ediyorum. Tabii ama şimdi sizin bu tekrar gözleri önümüze serdiğiniz iyi bir su içmemizin kalitesini öneriyorsunuz.
Evet.
Tekrar gözlerimizi açtığınız için ben çok çok teşekkür ederim. Cidden benim yani bu su, o suyu içtikçe, o zehiri attıkça ben kendime geldim.
Evet.
Ve benim çok ilk başta nereye gidersem gideyim su içer misiniz? Anne su, yani yeşil çaymış şuymuş hep bu oldu ikramım artık yani.
<laughs> Evet.
Kızım ne bu kadar su getir? Anne iç işte bak. Kızım sabaha kadar tuvalete gidiyorum. Sen bana içirdin içirdin. Anne iç yani. Bunun ne kadar önemli olduğunu ben rahatsızlığımda yaşadım yani.
Evet.
Ama şimdi bir de şu var, gerçek var ve bu güzel kaynakların üzerine yapılaşma var.
Evet.
Sağımız solumuz taş yığına döndürüyorlar.
Evet.
Benim içim yani nasıl diyeyim çok çok üzülüyorum. Gözümüz de görüyor, akıl da var, fikir de var ama ne yapacağız? Yani nasıl dile getireceğiz? O Yalova'da, o barajın üstünde olmayacak yerde villa yapmış. Başka yer bulamadım mı mesela?
Evet.
Ondan sonra bu Kireçburnu'nda hemen boğazın üstünde sağımızda böbrek rahatsızlığı için müthiş bir çeşme vardı, su vardı. Yani içilirmiş yıllar önce çok güzel bir suymuş.
Evet.
Orada villalar var. Yine iyi kötü yine buralardan yine Sarıyer tepelerden Çayırbaşı üst kısımlarda filan güzel güzel kaynak sularımız var.
Evet.
Hiç olmazsa onlar kalsın, içelim yani kalan yerleri yani toplamak nasip etsin. Ama ne yapacağız? Tabii bu çok çok önemli yani.
Tabii bu toplumsal bilinç, bu bilinci hep beraber oluşturacağız zaman içinde.
Evet.
Tabii buna yön veren siyasiler de aramızdan çıkmalı.
İnşallah yani.
<laughs>
İnşallah o sahil kesimleri efendim o Bodrum'muş, Kaş'mış, Kalkanmış, o tepeler mepeler hep yapılaşmaya ön açtılar ve ben çok çok üzülüyorum yani.
Hepimiz öyle. Hepimiz öyle ama.
Yani inşallah ya.
Üzülmeyin, üzüntünün size faydası yok.
Nasıl yapacağız?
Su molekülünüzü arabesk bir tutuma sokarsınız. İnsanların kabaca iki tane yaklaşım var. Kabaca diyorum buna tabii ki, spektrumdur.
Evet.
Bir kurban psikolojisidir. Eğer bu kurban psikolojisini öğrenirseniz çevrenizde kimlerin kurban psikolojisine girdiğini çok net görürsünüz. Her şeyden sızlanırlar, dertlenirler, çözüm yoktur, hep dert vardır. Ben sorarım çözümün ne? Ama o güne kadar çözüm diye bir şey düşünememiştir beyni ve devamlı o hep arabesk tarzı yaşar.
Evet.
Hep kendisine acır, kurbandır, hiç içerisinde hiçbir şey değiştirmez.
Evet.
Ara sıra biz de bu duruma düşebiliriz ama uyanık olursanız hemen düştüğünüz zaman fark edersiniz ve çıkarsınız. Çevrenizdekilere de dikkat edin. Onları bu konudan çıkması için yardımcı olun ama tabii siz çözüm odaklı düşünmeniz lazım. Yani Üzülmenin hiçbir faydası yok. Ben hastalarıma çoğu zaman şunu söylerdim. Gelip hasta tabii ağlıyor. Duygusal olarak haklı ağlamakla ama eğer ağlamak hastayı iyileştirecek olsa en kolay iş yaparım. Oturur ağlarım. Ama beynimiz çalışmak daha zor.
Tabii, tabii.
O yüzden izin verin, gerekenleri yapalım.
Tabii.
Üzülmenin size de faydası yok.
İnşallah.
Bağışıklığı daha da çok bozuyor.
Evet.
Ve çevrenize de o üzüntü duygusunu ve zehri yayıyorsunuz. Çözümsüzlüğü daha çok dayatıyorsunuz farkında olmadan. Çok iyi niyetlisiniz ama sonuçta niyetinize hizmet etmiyorsunuz. Karşı tarafa hizmet ediyorsunuz. Yani casus gibi oluyorsunuz.
Hmm.
O yüzden sevgi, bakın en güzel şey esasında şudur.
İnşallah.
Yüreğinize sevgiyi büyütün. Bakın bu odayı kapkaranlık olarak düşünün. Kapkaranlık bir oda.
Hı hı.
Bir tane, burada 30 tanesine bir tane ışığı yakın, aydınlık ortaya çıkıyor. İşte o sevgidir o.
Onun için geldim zaten. İçim ferahlasın, biraz yani gençlik bulaşsın. Yani koşturarak gelmemin sebebi de o. Allah razı olsun.
Herkese sevgi verin. Herkese sevgi.
Cidden yani onun için geldim.
Ama şartlı sevgi istemiyorum. Şunu yaparsan seni severim. Ya da şuna rağmen seni seviyorum. Bak kırmızı giymişsiniz ama kırmızı giymenize rağmen sizi seviyorum gibi değil. Bunlar sevgi değil. Bunlar kendisini üstün görmenin işaretleridir. Sevin. Sadece sevin. Ama tabii zor. <laughs>
Ben geldiğimde öğretmenin böyle genç kaldığını, dedim gideyim de Nuri Bey'den bir gençlik alayım diye geldim.
Hocam bir soru daha. Arıtmaların bazı hani arıtırken suda yararlı maddeleri de yok ettiğini söylüyorlar.
Doğru.
Doğru mu?
Doğru. Piyasada özellikle Türkiye'de çok yaygın bir sistem var. Ters ozmoz ya da reverse ozmoz denilen üçlü cihaz. İşte en sonunda bir zar molekülü vardır. Oradaki zarın geçirgenliği mikron düzeyde ifade ediliyor. Eğer bir mikron gibi bir düzeyde ayarlarsanız bu mikropların geçmesini engelliyor. Suyu çok tertemiz yapıyor ama mineralle geçmesini engelliyor.
Evet.
Ve çok kısa zamanda bu zarı değiştirmek gerekiyor. Çünkü sularımız çok kirli hakikaten ve bir iki ayda bir değiştirmek gerekiyor. Bunu hiçbir tüketici istemeyeceği için ne yapıyorlar bunu ben size söyleyeyim. Zarların genellikle arttırıyorlar. 4'e çıkartıyor mesela. 4'e çıkartınca ne oluyor? Suyun içinde magnezyum, kalsiyum biraz daha artıyor ama su artık kirli su olmaya başlıyor. Mikrop da geçmeye başlıyor. Ama tıkanması bir 5-6 ay alıyor. Dolayısıyla o membran sistemleri, ters ozmoz ya da reverse ozmoz denen sistemler sudaki kalsiyum magnezyum oranını sıfıra kadar neredeyse düşürüyorlar. Zaten tanıtımlarında da hep görürsünüz, kelime oyunu yaparlar. Açıkça sorarsanız da aa işte falan filan derler.
Evet.
Onu tavsiye etmiyorum, evet.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki buyurun.
Şimdi ben tarım danışmanıyım.
Çok güzel.
Tarımda bir sürü kimyasal kullanıyoruz.
Var, evet.
Ve Türkiye'nin altında 3 tane su havzası var.
Evet.
Nerede bir kimyasal gübre veya kimyasal ilaç kullansanız, yağmurların veya sulama sularının tesiriyle bunlar gidip o 3 havzada birleşiyor. Ve o 3 havzadan sonra da malum bu havzalarla beslenen sularımız bizim Çeşmelerimizden akar hale geliyor.
Evet.
Bu suların içinde nitrat diye kullandığımız gübreler bizim suyla birleştiği zaman 20 defa zehirli, daha zehirli nitrite dönüşüyor.
Evet.
Dolayısıyla da şimdi çeşmeden akan bir suyun, ben onun için bidonları tercih ediyorum. Arıtmayla içindeki nitrat ve nitritin yok olduğunu düşünebilecek miyiz?
Arındıran sistem var. Doğada en iyi temizleyici aslında karbondur.
Evet.
Eskiden bilirsiniz ökarbon diye bir ilaç da vardı. Şimdi kalmadı piyasada. Zehirlenenleri yutturulurdu. Siyah kömür. Doğadaki en iyi madde, emici madde karbondur.
Karbon.
O yüzden karbon bazlı ama tabii karbonun işlenmesi falan gibi bir takım noktalar da var. Karbon bazlı cihazları almanızı tavsiye ederim. Onlar bütün şeyleri tutuyorlar. Hatta birçok deneyler yapılmıştır. İdrarı bile su haline getiriyor. Ya da Coca-Cola'yı falan dahi yapabilir.
Evet. İçkiyi bile
<laughs>
getirenler var.
Teşekkür ediyorum. Buraya kadar geldiniz.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hocamıza da çok teşekkür ediyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyorum.
Ağzınıza yüreğinize sağlık.
Allah uzun ömür versin inşallah. Çok teşekkür ederim.